Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber arkadaşlar FNAF oynayacağız. Yanımda Evet, benim de yanımda Salih var arkadaşlar.
Hem de Çınar'la beraber.
Şimdi Salih evet geldi. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Evet, başlıyoruz.
Selamun aleyküm.
Hadi bismillah.
Bismillah. İlk başta FNAF 1, sonra FNAF 2, sonra FNAF 3, sonra FNAF 4, sonra FNAF 5. Aga FNAF 4 çok korkunç ama ya.
Evet arkadaşlar. İnşallah başarabiliriz. Bakacağız. Gece 2 mi? Yoksa gece 1 mi yapalım?
Hı?
Gece 2 mi gece 1 mi?
Kanka gece 1, gece 2. Ha bir de kanka şey kanka
Ha, hangi geceyi yapalım?
FNAF 1 gece 2 ya bir de bir şey diyeceğim.
Ha.
Şey Robux'lu olmuş bu arada FNAF. Bütün geceleri bir tuşla şey yapmak.
Aga be. Başlatıyorum. Arkadaşlar eğer beğenirseniz like atmayı da unutmayın. İsterseniz yani beğendiyseniz like atabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Salih gel. Yüklendi mi sende?
Yok. Şimdi yüklendi.
Gel.
Aga bu oyunun grafikleri çok iyi bu arada.
Harbi arkadaşlar. Öyle değil mi ya? Baksanıza. Çok iyi.
Aga bir de senin sesine ne oldu?
<clears throat> Bir şey olmadı.
Aga sesin farklı geliyor biraz. Ha bir de ben sesi açmayı unutmuşum.
Olabilir.
Shut the
Kanka. Bonibon gitmiş.
Lan.
Bonbon.
Kanka sadece kapılara bak, kameralara bakma. Zaten Foxy gelince bütün enerjiyi alıyor.
Tamam.
Evet. Dun dun. Dun dun dun.
Uhu.
Hadi. Aga neyse çok eğlenceli lan böyle.
Harbi ya. Maceralı oluyor. Aksiyonu.
Yok kanka animatroniklerle, keşke animatroniklerle halay çekebilsek.
Harbi ya.
Ya bizi neden öldürmeye çalışıyorlar? Biz bunun sülalesini mi öldürdük? Gel halay çek kardeş ya, gel bir çay içek, kahve içek.
Hikayesini bilsen. <laughs>
Hikayesini bilmek ben.
Niye o zaman sen sormak?
Kınık.
Biz mi öldürdük?
Hayır.
Kanka Golden Freddy, Golden Freddy geldi.
Ama yetişkin biri öldürdüğü için yanlış hatırlamıyorsam yetişkin biri öldürdüğü için ve biz de yetişkin olduğumuz için bize saldırıyorlar.
Kanka Golden Freddy geldi. Biz olsun. Kanka Bonnie bana bakıyor. Ama pencereden bakmadığı için sorun yok. Abo kanka enerji fena.
<laughs> Öldü.
Kanka büyük mü ettin ama kanka. Ben bunu tek başıma nasıl yapayım aga?
Yap bir şekilde kanka.
Aga yapamam.
Yaparsın. Arkamdaymış, ben önde sanıyorum.
Kanka sen sağ kapıya bak. Hayalet olarak sağ kapıya bak. Gelirse söyle bir şey.
Sağ kapı.
Aynen sağ kapı benim şu an.
İki kapıya da bakıyorum. Foxy yerinden çıkmış.
Allah.
Çiki de gitmiş Chica.
Kanka sen sağ kapıya bak, tamam mı?
Niye ben sağ kapıya bakıyorum?
Fox gel. Aga çünkü sol kapı bende.
Bedenime bak, yerde yatıyor.
Bakayım. Kanka sağ kapıya bakıyorsun değil mi?
Aynen.
Bir şey geliyor mu?
Bakıyorum. Hayır bir şey gel. Oo kanka Foxy yaklaşıyor, dikkat et. Geliyor geliyor geliyor.
Kanka sağ kapıda bir şey gelmiyor değil mi?
Sağ kapı, sağ kapıya bakayım. Hayır gelmiyor.
Aga sen iki kapıları da kontrol etsene.
Chucky var. Chucky yürüyor. Chica. Chucky. Aynı şey. Nereye gidiyor? Tuvalete gidiyor.
Oğlum. Oğlum daha saat gecenin 1 2 lan. Gece 2 oğlum daha.
Kanka
Fox ne alaka?
Foxy gece 3'te gelmiyor muydu?
Evet. Biri öldüğünde çok galiba hızını alamadılar, başka birini öldürmek istiyor.
Kanka Chucky tuvalete gitti.
Bak. Sen sağ kapıyı kontrol ediyorsun değil mi?
Valla ben her yere bakıyorum. Hızlıyım zaten.
Kanka <laughs> oğlum lan kamerayı bir açtım baktım. Geldi buraya.
Burada bir bonibon var.
Kanka bir de
<laughs> Yiyecek mi?
kanka bir de yerim. Kanka.
Git ye. O seni yemesin.
Kanka.
Ha.
Golden Freddy gelirse ne yapacağız? Az önce Golden Freddy geldi de.
Golden Freddy geldiğinde kameraya bakacaksın. Galiba.
Yok. Kanka şimdi sağ kapıyı kontrol ediyorsun değil mi? Çok eminsin.
Evet çok eminim. Kesinlikle sağ kapıyı kontrol ediyorum.
Biraz şüpheli ama ok.
Ferdi dayı hala şey yapıyor.
Kanka 67 bataryamız kalmış. 6 7 ananı ananı.
6 7.
Kanka ödüm patladı lan. 2 dakika bir 6 7 dedik hemen geldi ya.
Kanka Foxy çıkmış yerinden.
Foxy evet bok yiyor.
Ben kapıdan geçebiliyorum. Şu an şu sol kapıdayım. Geçebiliyorum. Kapının içinden geçiyor. O Bonibon burada hala. Sana bakıyor. Foxy dayı burada.
Foxy de geliyor.
Chucky gitmiş. Kanka Chucky gitmiş. Chucky gitmiş. Sen sıçtın.
Kanka Chucky yok.
Wow.
Kanka Bonnie gitti mi? Bonnie gitmiş.
Bonnie gitti.
Kanka dur, sağ kapıya bak, sağ kapıya bak.
Sağ kapı. Foxy yavaş yavaş çıkıyor bu arada. Haberin olsun. Koşacak yine.
Kanka sen sağ kapıya bakıyorsun değil mi?
Evet bakıyorum. Cesetimi görüyor. Arkadaşlar FNAF'ta bok gibiyim.
Ben de. Ya oynadım ama bok gibiyim. Foxy, özellikle Foxy var ya, en şerefsiz o.
Harbi ya. Geliyor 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 geliyor. Enerjiyi çaldı.
Bak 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 şerefsiz. Kamerayı kullanınca da diğerleri geliyor.
<laughs>
Kanka bu.
Ne? Ne oldu?
Kanka kameraya bakınca şey, Allah belanı vermesin.
Kanka Foxy yine pozisyonunu almış gelecek.
Allah belasını vermesin. Ulan daha demin. Ulan daha demin.
Chucky yine tuvalete gitmiş. Ben tuvaletimi yapıyorum.
Kanka. Oğlum daha demin geldi saldırdı Foxy, yine saldırmaya geliyor şerefsiz.
Tamam yaptım.
Kanka sağ kapıya bakıyorsun değil mi?
Kanka sağ kapıdan Chucky geliyor.
Kanka pencereye geldiğinde söyle, pencereye geldiğinde söyle.
Duruyor şu an. Şu an pencere değil Chucky. Kameraya bakıyor.
Ya niye adamı? Allah belanı vermesin.
Allah.
Oğlum arkama ışınlandı.
Tipe bak. Tipe bak ya. Bak bir de ne kadar hızlı koşuyor görüyor musun? Chucky de gidiyor.
Yok kanka biz FNAF oynayamıyoruz, oynayamıyoruz.
Harbi ya. Hadi bir kere daha oynayalım.
Aa, kapat. Yok aga, bu video bitsin.
Ne?
Al kapattım videoyu.
Neyse arkadaşlar. Beceremedik. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.